Herkese merhaba. Finans Bugün Terimler bölümünde teknik analizin teknik göstergeler bölümünde yer alan RSI, göreceli güç göstergesinden bahsedeceğim. RSI 30-70 bandında dalgalanan bir göreceli güç göstergesidir ve fiyatların yine güçlenmekte mi olduğunu, aşırı alım veya aşırı satım bölgesine gelip gelmediğini analiz etmemize yarar. 30 bandına veya daha altına gerilemeler fiyatların aşırı satıldığı, aşırı gerilediği, 70 bandının göstergenin üzerine yükselmesi ise fiyatların artık aşırı alım bölgesine ulaştığı yönünde değerlendirilir. Dolayısıyla göstergenin 70 bandının üzerinden 70'i aşağı doğru, 70 seviyesini aşağı doğru kesmesi satış sinyali, 30 bandını aşağıdan yukarı doğru kesmesi ise alım sinyali olarak değerlendirilir. Ayrıca bir göreceli güç göstergesi olduğu için aynı şekilde pozitif ve negatif uyumsuzluk analizi de yine RSI göstergesinde bakılabilir. Teşekkürler.